Trent Alexander-Arnold yeteneği ve yenilikçi yaklaşımıyla oyunu üst seviyelere taşıyan eşsiz bir futbolcu. Şimdi onu biraz daha yakından tanıyalım. O sadece dünyanın en iyi defans oyuncularından biri değil. Aynı zamanda takımın kritik hücum oyuncularından biri ve tek başına modern bir bek oyuncusu olmanın anlamını yeniden tanımlıyor. Sadece 23 yaşında Liverpool'un ve İngiltere milli takımının defans oyuncusu şimdiden kendi yaşındaki futbolcuların başaramadığı pek çok şeyi başardı ve hedefleri zorlamaya da devam ediyor. En fiyat ışıkları altında Arsenal'ı 4-0 yendikleri mücadelede maçın en iyi oyuncusu olarak Liverpool adına 50. ve 51. asistlerini yaptı. Weapon 11-11, it's time for progression! I uh. could try to play, but you're never gonna beat me. Look the other way, what I'm doing ain't easy. Bloody hands stained from the people who deceive me. Muddy hands break through the chains, go free me. People like sheep move feet, hurt it easy. You don't wanna be fast asleep when they're scheming. Better stand tall, ready for a fight, believe me. When they try the chains, you can say no, free me. So he's been looking for somebody who could save him. Instead of searching inside for what they gave him. A strong will, strong mind causes mayhem. We could change the world, change times, rearrange them. Staying on pace, running the race, life is a chase. I don't want a place, I want to be first. Work till it hurts, dehydrated thirst till I'm in a hearse. Oh, uh, high ambitions in the right mind can take you so far. It's like you lived a few lifetimes. So I'ma break off from the weak minds, they can stay soft. You can change lives, you create thoughts, never waste time. You got one shot, you got one life, better pop off. What do you like? Make a dream job. No 9-5, no mean boss, just my life and free thoughts. You could try to play, but you're never gonna be me. Alexander Arnold için yolculuk 2004 yılında henüz 6 yaşındayken yeteneğinin yerel Liverpool scoutu olan Barragin'in dikkatini çekmesiyle başladı. Çocukluk kulübünde akademiye kabul edildikten sonra profesyonel futbolculuğa doğru hızlı yükselişi devam etti. 12 yıl boyunca Liverpool FC Akademisi'nde her yaş gruplarında oynamış ve hepsinden heybesine bir şeyler koymuş olmasına rağmen en zor geçiş henüz gerçekleşmemişti. Genç takımın yıldız oyuncusuyken A takım oyuncusu olmaya nasıl yükselirsiniz? 2016'da bir Ekim günü Alexander Arnold'un hayatı EFL Cup'ta Tottenham'a karşı sahaya girdiğinde değişti. 5 yıl çok hızlı geçti. Bu hala benim için açık ara en iyi ve en gurur duyduğum hatıra. Bunu aşmak için yapabileceğim bir şey yok. A takımla birkaç ay boyunca antrenman yapmıştım. O zamanlar A takım forması giymeden önce Jordan Anderson ve Coutinho'nun oyunumu beğendiğini duymuştum. Ama önemli bir maçtı ve oynamayı beklemiyordum. Kazanmak ise bu maçta oynamış olmamı daha da özel kıldı. Liverpool menajeri Jurgen Klopp, Ocak 2017'de Alexander Arnold'a en zorlu rakipleri Manchester United'a karşı Premier Lig'de ilk ilk 11 olarak ilk maçına çıkardı. Bu aslında bilmeniz gereken her şeyi anlatıyor. Trendin yıldızlığa giden yolu ve bulunduğu noktanın dönüşümü artık başlamıştı. Bana maçtan sadece 2 saat önce söylendi ve aslında oynamak istemedim. Heyecanlandım çünkü yeni Terry Henry olarak görülen Anthony Martial'e karşı oynuyordum ama oyun gayet iyi gitti. Bu Liverpool tarihinin en ünlü gollerinden biridir. Alexander Arnold Divock Origi'yi köşeden çok net görür ve 2018 Şampiyonlar Ligi yarı finalinde Anfield'da Barcelona'ya karşı zafer biraz daha kesinleşir. Bu müthiş bir zeka ve yaratıcılık seviyesini gösterdi. Sadece içgüdüyle ilgiliydi. Onu gördüm ve her şey yerli yerine oturdu. Tabi onun bir hücumcu olarak çok farklı yönleri vardı. Ödüller gelmeye devam ettiği ve performansıyla Rusya'da yapılacak olan Dünya Kupası öncesinde İngiltere menajeri Gareth Southgate'in dikkatini çekti. Unutmamak lazım, tüm bunları yaparken hala sadece 19 yaşındaydı. Bu ailem ve benim için gerçekten gurur verici bir andı. O zamanlar 19 yaşındaydım ve bunu büyük bir başarı olarak görüyordum. İngiltere için oynamayı ve Dünya Kupası'na çağrılmayı hayal etmiştim ve Costa Rica'ya karşı oynamak bir rüyanın gerçekleşmesiydi. Bir önceki sezon Real Madrid'e karşı oynadığı finaldeki hayal kırıklığının ardından Liverpool, Tottenham'ı yenmek ve kulüp yönetimindeki ilk büyük kupasını elde etmek için yeniden aynı sahneye çıktı. Bu son olmayacaktı. Bu kez farklı hissettik. Çok daha emindik. Daha iyi bir seviyede, daha iyi bir takımdık. Bireysel olarak bu tip durumların yarattığı baskıdan zevk alıyorum. İnsanlar kendilerine şu soruyu soruyor. Yeterince iyi misin? Bunu yapabilir misin? Gerçekten bunun için mi yaratıldın? Bazı insanlar bu durumlara katlanır ve bu yönde kendini geliştirir. O anlarda başarılı olacağıma inanıyorum. Müzik Ertesi yıl Liverpool Premier Lig'de 30 yıl sonra ilk kez şampiyon oldu. Alexander Arnold'un da sadece savunma yönüyle ön planda olmadığı bir sezondu pozisyonunu değiştiriyordu. Sezon boyunca bir defans oyuncusu için yeni bir rekor olan 13 asiste imza attı. <laughs> Mevcut sezon Alexander Arnold'ın oyununu yeni seviyelere çıkardığını kanıtladı antrenörleri sahada daha merkezi bir pozisyon alması ve hücum oyununa daha fazla dahil olması için ona 66 numaralı formayı verdi. Sonuç ise göz kamaştırıcı oldu. Bu sezon bana çok daha fazla özgürlük verildiğini söyleyebilirim. Futbolda kolay kolay özgür olamazsınız. Bu sezon öngörülemez olmaya ve rakipleri şaşırtarak onları geçmeye çalıştım. Kendi sözleriyle Trent Alexander-Arnold'un kariyerinin bir tavanı yok. Dünya Kupası, Liverpool kaptanlığı ve birden fazla şampiyonluk. Evet, o hepsini istiyor. Dünya Kupasını kazanmak açıkçası büyük bir hedef. Benim için asıl hedeflerimi eklemem gereken seviyede bu. Benim için limit gökyüzü. Bu yüzden bir tavan belirlemenin pek bir anlamı yok. Neden her yıl her şeyi tekrar tekrar kazanmaya çalışmıyorsunuz? Bir Dünya Kupası veya kupa kazanmak için çok fazla fırsatınız yok. Bu nedenle elde ettiğiniz her fırsatı en iyi şekilde değerlendirmek önemlidir. Lütfen videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.